Makbuş ya, öldük açlıktan. Karnım zil çalıyor vallahi.
Ay nerede kaldı bu Hakan?
Çocuklar yesin bari.
Ya. Hah geldi işte.
Oh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aa,
Hakan yok mu?
Yok. Neden sordun?
Hiç.
Cabbar abisiyle dağıtmaya gitmiştir.
Cabbar abisi mi?
Of! Amma soru soruyorsunuz ya. Ay zaten sinirim tepemde. Minibüsçü Cabbar abisi işte.
İyi de Hakan'ın ne işi olur onunla?
Hakan'ın en yakın arkadaşı o artık.
Yok daha neler. Hakan onunla nasıl anlaşıyor?
Merak etmeyin. Hakan'ın da ondan bir farkı yok artık.
Nasıl yani?
Çünkü tam bir ay olmuş durumda.
Aa, aa.
Aa. Ay dünyada inanmam.
İyi, geldiğinde kendi gözünüzle görünce inanırsınız o zaman.
Bir şey anladımsa Arap olayım. Hadi çocuklar sofraya.
Babama ne olmuş Makbuş?
Ne bileyim evladım, anlamadım ki. Hadi geçin bari.
Saat kaç oldu hala ortalarda yok. Ay bir insan, bir insan nasıl böyle birdenbire yüz seksen derece değişebilir ben anlamıyorum yani. Of.
Hayırdır Emre?
Özge Hanım su istedi. Biliyorum. Size çok garip geliyor ama ne olursa olsun centilmenlerden bırakmamam gerek. En azından yarına kadar.
Simge'nin söylediklerine çok takıldım. Ne demek istedi acaba?
Vallahi ben de anlamadım.
Hakan'a ne olduğunu çok merak ediyorum. Bir an önce gelse de öğrensek.
Sabretmem lazım. Sabretmem lazım. Sabır. Sabır. Sabretmem lazım. Sabretmem lazım.
Haber vermeden hiç bu kadar gecikmezdi. Telefonu da kapalı. Ay başına bir şey mi geldi acaba?
Hah, geldi işte.
Ah ha. Ah.
Ne haber kız?
Hakan?
Baba.
Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Evladım, ne bu halin? Ne oldu sana?
Yahu ikide bir sorgu katibi gibi ne oldu ne oldu deyip durmayın. Canım sıkkın zaten. Ufak bir münakaşaya girdik.
Hı?
Cabbar abiyle bir mekanda takılıyorduk. Elemanın biri arıza yarattı.
Aa,
Biz de dersini verdik o kadar. Büyütecek bir şey değil yani.
Babacığım inanmayacaksın ama müdür bugün benim kulağımı çekti.
Ne yaptın kerata yine?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmadıysan niye kulağını çeksin lan? Hem dayak cennetten çıkmadır. Arada bir ye ki aklın başına gelsin.
aa, üstüme iyilik sağlık. Ay buna bir şeyler olmuş.
Ne dikiliyorsunuz tepemde be? Otursanıza.
Oğlum aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
İstemez. Meyhaneden geliyorum.
Sen hiç böyle yapmazdın. Gecikeceğini de haber vermedin. Merak ettik.
Size hesap mı vereceğim be? Koskoca adamım ben.
Ben Özge'nin suyunu götüreyim.
Oğlum sen cins misin ya? Bırak o suyu. Sen erkek adamsın. Onlar sana hizmet etsin. Hanım evladı gibi kızların gözüne girmek için böyle şeyler yapmak yakışıyor mu lan sana? Sen kimin oğlusun lan?
Ay canım ne var? Arkadaş onlar. Bir bardak su istemiş, o da götürüyor işte.
Kafamı bozma benim. Götüremez efendim.
Aa, saçmalama Hakan ya.
Sen kime bağırıyorsun be? Hem sen kızın avukatlığını yapacağına üstündeki eteğe bak bir kere.
Hı? Aa.
Bir daha bunu giyersen keserim ona göre. Seninkini de keserim nana. Adam gibi giyinin lan.
Aa.
Çileden çıkartmayın beni. Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya.
You know what I love about this show?
Hmm. Hmm.
Hakan'cığım, ne oldu sana?
Hmm.
Neden böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum be? Bunaltma beni. Film izliyoruz şurada.
Bana böyle davrandığına inanamıyorum Hakan. Sen tam, yani tam bir şey olmuşsun.
Delikanlı mı?
Hayır. Tam bir maganda olmuşsun. Hı.
Sen kime maganda diyorsun be? Ayağımın altına almayayım seni.
Bana böyle davranmana izin vermeyeceğim Hakan. Ben gidiyorum.
Aman be güle güle. Çok üzüldüm. Gittiğin yerlere benden selam söyle.
Aa.
Anne, Emre bana çok kötü davranıyor.
Ee kızım, babasını örnek alırsa olacağı bu işte.
Ne diyorsun ya sen? Çek git kızım, kafamı bozma benim. Şurada iki kuruşluk keyfimiz var. Onu da bozma be.
Aa,
Üzülme kızım. Üzülme, düzelir. Neden böyle oldu bu çocuk?
Aman ya.
Bilmiyorum ama belki de bu işte Nana'nın payı vardır.
Aa,
niye beni suçluyor şimdi? Ben sanki çok memnunum bu durumdan.
kızım bu işte o mendeburun parmağı olmasın.
Ah,
Bugün biz bu konuları konuşmadık mı?
olabilir.
Evet. Ay, ay.